Amına koyayım. Kamerayı şöyle tutuyorum ya. Birisi yanımdan geçerken herkes YouTuber olmuş amına koyayım falan gibisinden bir şey söyleyecek diye korkuyorum. Ha bu arada tekrardan merhabalar. Saat sekiz buçuk. Sabahın sekiz buçuğunda niye? Sekiz buçuk lan? <laughs> Heh, sabahın sekiz buçuğunda neden e, kayıt alıyorum diye gibisinden bir soru sormazsınız. Ama oldu ki sordunuz. E, hiç uyumadım dün geceden beri. Yeni bir e, müzik, işte yeni bir proje hakkında çalışıyordum. Hem logo tasarımı hem de müzik olarak. İşte kendime logo tasarımı. Mesela tişörtüm burada. İşte karma için K dört. Önde K dört yazıyor, arkasında karma yazıyor. Şu an onu gösteremeyeceğim. Ee, ama eğer bir fotoğrafta şu an bir fotoğraf koyarım. Ee, öyle şöyle söyleyeyim. Hani e, nasıl desem, nasıl diyeceğim? Hiç uyumadım ve yeni bir kayıt almaya gidiyorum. Yine onun vlogunu çekeceğim. Belki bu sefer daha dolu bir vlog olur gibime geldi. Öyle bir çekesim geldi. Bir amca geçiyor yanımızdan. Evet. Rahat rahat konuşamadım. Dün yanlışlıkla amcayı çektim. <laughs> Rahat rahat konuşamadım ki. Dediğim gibi öyle. Yani şu an saat sekiz buçuk ama saat sekiz buçukta kayıt almaya gitmeyeceğim. Saat birde falan kayıt almaya gideceğim o civarlarda. Yani, yani bir gelişme olursa, bir şey olursa öylesine video, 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 videoyu buradan başlatmak istedim. Öyle yani. Öyle şu an çok şey yok hani, o yüzden zaten siz kesit kesit ya üf, aynı muhabbet. Neyse hadi görüşürüz tekrardan. Açarım kaydı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Apartmandan çıkıyorum. Eve gidip uyudum demek çok isterdim ama ne yazık ki alakası bile yok. Gittim duş aldım, kahvaltı yaptım vesaire vesaire. Şimdi tekrardan Kızılay'a, e, adı neydi? Stüdyomuzun yolunu tutuyoruz. Uykusuzluktan gebereceğim, hayırlı olsun. Evet hadi tekrardan onda görüşürüz. Şimdi geldim. Hallettim her şeyi. İçeriye de girdik. Şimdi stüdyoya çıkacağım. Çıkacağım. Asansör. Ay ananı ya. Ay ay. Neyse. Yukarıda görüşürüz. Yine geldik mekana. Hadi hayırlısıyla bugün yine güzel bir şeyler çıkartacağımızı düşünüyorum.
Bakalım.
Mertcan, hayal etsene Mertcan. Her gün baslama çakcan, durmak ne bilme Mertcan. Seni çok sevdim Mertcan, standart harbi Mertcan. Ya bu adam.
Anladın mı? Bence olmayacak.
Burada, buradan bir anda P V G'ye döneceğiz. Ben onu çok şey ediyorum da düşünüyorum da.
Senin hoşuna gitti ama bak haberin olsun.
Ve hayır, güzel <laughs> güzel. Darbuka sesi çok komiğime gitti. Bakalım şimdi.
Kardeşim, kardeşim darbukayı neden aşağı alıyorsun? Darbuka bir Türk musikisi.
Türk musikisi.
Çok korkuyorum ya. Çıkacak sonuçta. Ananı sikeyim.
Ah!
Oğlum.
Hayır. <laughs>
İnanılmaz oldu ya.
Ah! Bu o neydi?
Kanka.
No.
Sanki bir siyah.
Burra. <laughs> Gel mesela şimdi. Neredeyiz lan?
Nerede lan?
Sanki bir rüya dedim kendime uyan, ruhumun son umudum, şu kalbimde tutunan, hep derinden vuruldum. Kaçarken bu kuytudan, tutsak olma benimle gel sen de.
Sudan tutsak olma benimle gel sen de kaç şu kurgudan.
Sanki bir rüya kendime uyan, ruhumun son umudum, şu kalbimde tutunan, hep derinden vuruldum.
Ya dedim kendime.
Kaçarken bu kuytudan, tutsak olma benimle gel sen de kaç şu kurgudan. Ah. Ya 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 ya.
Bir de kanka şöyle bir şey yapalım mı bir?
Ulan bu kamera gel. Evet, ee, bitti. Uykusuzluktan ölüyorum. Bilmem kaç saat. İki buçuktan altı buçuğa kadar sadece şeye <laughs> uğraştık. Çok güzel şeyler yazdık. Bakalım bunun part ikisi gelecek. Ee, birkaç gün sonra ya da bilmem bir iki gün sonra tekrardan çekmeye devam ederim. O zaman görüşmek üzere diyelim şimdiden. Hop. Evet, şimdi bir anda e, salı gününe geçtik. Çünkü dün pazartesi günü kayda değer hiçbir şey yapmadım. Ve bugün tekrardan stüdyo, e, hem bir hop, İnsanlar geçiyor. Ben bir check-out atmaya, yani check-out'tan kastım şey hani bir bakmaya ve hani bir üzerine söyleyip kayıt almaya gideceğim. Ya kayıt alamayayım tam bilmiyorum ama yani kesinlikle üstünden geçip tekrardan bir şeyler yapacağız. Çünkü ilk yaptığımızda çok uykusuzdum. Ve bugün <laughs> otobüsle gidiyorum çünkü arabamda benzin yok. <laughs> Aynı şekilde ona atacak param da yok. Neyse hadi <laughs> görüşürüz. Şu an otobüse biniyorum. Ve yeni bir Kızılay şeyi. Az önce giderken çekimler yapılıyordu. Ya haberdi ya da başka bir şeyin çekimiydi. Çok anlamadım ama e, garip, bunu niye paylaşmak, paylaştım bilmiyorum ama paylaşmak istedim. Neyse Kızılay'a geldim, şimdi yürüyorum. Hayırlısıyla gidiyoruz. Orada tekrardan görüşürüz. Abi yanık kokuyor lan. Oğlum, apartman niye bu kadar feci yanık kokuyor? Evet. Gene stüdyodayım. Wow. Gene geldim yani. Bir şey değişmedi. Hadi hayırlısıyla bugün umarım güzel geçer. Her şey sorunsuz, sualsiz bir şekilde sonuçlanır ve bu iş biter. Ya biterden kastım hani aman.
Şimdi gireceğim, yine çıkmıyor. Bu benim.
Evet şimdi <laughs> abimiz sigara almaya gittiğinden dolayı ben tek kaldım. Bir düşünüyorum. Şu anda şarkı güzel gidiyor. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Çünkü ufak tefek böyle bir şeyler yaptık. Ben düşündüğümüz gibi olacağını tahmin et... Tahmin mi? Ne? Düşündüğümüz olacak gibi düşünüyorum. Ne ama çok saçma sapan cümle kurdum. Bir de rapçi olacaksın Kuzey ya. Allah Allah. Neyse anladınız işte, ona benzer bir şeyler. Şimdi ben şuraya yeni bir şeyler düşüneceğim ya da düşündüğümüz şekilde gitmeye devam edeceğim. Sonra kayıtları alacağım ve bu iş burada bitecek diye düşünüyorum bugünlük. Bu düşünüyorum kelimesini dört kere kullandım. Şuraya say- sayaç bir sayaç kurayım da ama kaç kere düşünüyorum dedim ama. Neyse ee, devam. Sanki bir rüya dedim kendime uyan, ruhum bu son umudum, çünkü kalbimde tuttum. Evet, e, video bitti. Çok farklı bir yerden açtım biliyorum. Şu an evdeyim. E, saat yedide kayıtları bitirdik. Saat bir. Ben aşırı yorgunum. Bir kayıtlar bittikten sonra iftara gittim. Ramazan ayındayız. E, bu kadardı. Böyle şeyleri beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve sanırım bu kay bu şey bu vlog e, nasıl desem e, sanırım şarkı yayınlanmadan önce yayına girecek. O yüzden çok fazla aldırış etmeyin. Yayınlandığında ben zaten e, açıklamalara koyarım.
Karma'yı aşağıdan zaten yayınlanacağı yeri de takip etmeyi unutmayın, Karma kanalını. Hepinizi seviyorum. Böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.